Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematik İlacı 10. Sınıf Soru Tipi Bankası'nda kitabın son testi Piramit Konu Uygulama Testi 2 ile karşınızdayız. Toplamda 8 adet güzel sorumuz var. Hemen birinci sorumuzla başlıyoruz. Soru 1. Sizden son kez kanalıma destek olmanızı istiyorum. Taban ayeti 10 cm ve yüksekliği 12 cm olan düzgün kare piramidin hacmi kaç santimetre küptür? Hemen bir kare piramit getirelim. Şöyle. Taban ayeti ne olacakmış arkadaşlar? 10. 10. Yüksekliğimiz ne kadarmış? 12. Ha, bunu çizmeye gerek yokmuş zaten. Yani bu bizim normal yüksekliğimizde şuraya inen 12'ymiş. O zaman hacim taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Sadeleştirirsek 4. 4 ile 100'ü çarptığımızda 400 santimetre küp. Doğru cevap B seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Geldik 2'ye. Yukarıdaki şekilde verilen kare dik piramidin taban alanı ve yanal ayrıt uzunlukları 5 karekök 3 birimdir. E, TB ayrıtı üzerinde herhangi bir nokta olduğuna göre A noktasından F noktasına gidecek olan bir hareketli en az kaç birim yol alır demiş değerli arkadaşlar. Burada taban ve yanal ayrıt uzunluklarının eşit olması bunların eşkenar üçgen olduğunu bana söyler. Yani şöyle düşünecek olursak burası kaç derece? 60. Burası da kaç derece? 60. O zaman burası 5 kök 3 olacak. Bu şekil şöyle ya. Şöyle bakıyor ya. Sen bunu bu hale getireceksin bak. Bu hale getireceksin. Bu sistemi nasıl yapacağız arkadaşlar? A, E, C'yi doğrusal yapacaksın. Mantık olarak şöyleyken, şu sistem böyleyken böyle yapmış olacaksın. Yani şöyle bir sistem olacak. Şurası 5 kök 3, 5 kök 3. Şurayı istiyor bizden. Aradaki açı kaç derece olmuş olacak? Aradaki açı 120 derece olacak. 5 kök 3. 5 kök 3. Biliyorsun ki 120, 30, 30 üçgeninde A, A ne gelmiş olacak burası? A kök 3. O zaman burası da 5 kök 3'ü kök 3 ile çarptığında 5 kök 3 çarpı kök 3'ten 15. Doğru cevap D seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Mantığı kısaca bu. Geldik 3'e. Alanı 36 kök 3 santimetre kare olan bir düzgün dört yüzlünün yüzeylerinden herhangi birinin yüksekliği kaç santimetredir? Düzgün dört yüzlü 4 tane aynı eşkenar üçgenden oluşan bir sistemdir. Alanı 36 kök 3 ise 4 tane tabanın bir ayrıtına A dersek A kare kök 3 bölü 4 olur. 4'ler gider. Bu 36 kök 3 olur. Kök 3'ler gider. A kare buradan 36 gelir. Neyin karesi 36'dır sorusuna cevap 6 olur. O zaman bir tanesini çizersin şöyle. 6, 6, 6. Bir tane yan yüz yüksekliğini istiyor. Veya yüzeyin bir tanesinin yüksekliğini istiyor. Tabana indirirsin dikme. 3, 3. Burası 60, burası 30, burası 30, burası 60 olur. 30'un karşısı 3 ise 60'ın karşısı 3 kök 3. Doğru cevap da C seçeneği geldiğini söylemiş oluruz.
Geldik 4'e. Şekilde verilen küpte KLMN bulundukları ayrıtların orta noktalarıdır. Küpten şekildeki gibi 4 özdeş üçgen piramit çıkarıldığında geriye kalan kısmın hacmi 20 cm³ olmuştur demiş. Evet, şunlar özdeşler. 1, 2, 3, 4 tane çıkarılmış. Buna göre küpün hacmi kaç santimetre küptür demiş. Şimdi şu parçalar birbirlerine eşitler. Onu biliyoruz. Ben buraya A dersem burası A olur. Burası da 2A olmuş olacak. Birinin alanı bulursam zaten tüm alan V küp, V küp 2A'nın küpünden ne gelmiş olacak? 8A küp olarak geldi. Burası 90 derece. Bu bir tane üçgen piramidin hacmi V piramit diyelim. Bundan kaç tane var tabii ki? 4 tane var. 4 çarpı A çarpı A bölü 2 çarpı yüksekliğim 2A olacak. 2A bölü 3 olacak. 3'e bölmem gerekiyor piramitlerde biliyorsun. Bunu sadeleştirirsek 4A küp bölü 3 olacak. 4A küp bölü 3. İşte 8A küpten 8A küpten 4A küp bölü 3'ü çıkarttığımızda 20'ymiş. 3 kere 8 24. Hemen payda eşitleyelim. 24 20 A küp bölü 3. 20'den A küp buradan ne gelecek? 3. Benden küpün hacmini istiyor. Yani V küp zaten bulmuştuk. 8 A küptü. O da 8 çarpı 3'ten 24 santimetre küp. Doğru cevap B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Artık kitabın son 4 sorusu. Gel 5. Şekilde kare dik piramidin her ayrıtının uzunluğu 2 birimdir. Yine bütün kenarlar eşit. A noktasında bulunan ve piramidin yan yüzeyi üzerinden C noktasına gidecek olan bir karıncanın alacağı en kısa yol kaç birimdir demiş. Burası da 2. Bütün ayrıtlar aynıysa burası 60, burası da 60. Şuradan gideceğiz mesela, şöyle gideceğiz. Buradan baktığımızda dikkat ederseniz hemen şekli şöyle doğrusal hale getirelim. Sistemi açacağız. 3-4 tane çözdük herhalde bununla alakalı. Şöyle bir sistem gelecek. Bu açı 120 derece. Burası 2, burası 2. Burası da 30, 30, 30, 120 üçgeninden 2 kök 3. Doğru cevap B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Gelsin 6. Şekilde kare dik piramit taban düzlemine paralel KLMN düzlemiyle kesiliyor. Alan KLMN 9 cm kare, alan ABCD 16 cm kare ve tabanlar arası uzaklık 2 cm'dir. Buna göre TKLMN piramidin, yani üstteki piramidin hacmini istemiş bizden. Yüksekliğini bulursak zaten soru bitmiş olur ki benzerlik var burada. Neyin karesi 9'dur? 3'ün karesi. O zaman burası 3 birim. Neyin karesi 16'dır? 4'ün karesi. O zaman burası 4 birim. O zaman ben benzerlik yapacağım. Sonuçta ben buraya h diyeyim. Benzerlik de şu şekilde yapacağız. Burası 3, 4. 3'ün 4'e oranı h'ın h artı 2 oranı. Yani bu kısmın tamamının oranı 3'ün 4'e oranına eşit olmak zorunda. Konu öğrenme kısımlarında yapmıştık. İçler dışlar yaparsak 4h 3h artı 6'dan h ne gelecek buradan 6.
Okey. Artık ben bu piramidin hacmini bulabilirim. Bu TKLMN piramidin hacmi V dersek taban alanı 3'ün karesi çarpı 6 bölü 3'ten sadeleştirirsek 9 çarpı 2'den 18, doğru cevap da C seçeneği gelmiş olacaktır diyoruz. Evet, 7. sorumuza devam ediyoruz. Artık son iki soru. Şekilde alanı 324 birim kare olan dikdörtgen prizmasının içine tepe noktası KLMN dikdörtgeni üzerinde olacak biçimde ABC tabanlı bir dikdörtgen piramit yerleştirilmiştir. AB 12 birim, CM 5 birimdir. Buna göre piramidin hacmi kaç birim küptür demiş. Evet, piramidin hacmini bulmak için BC'yi bulmamız gerekiyor. İki ayrıt verilmiş zaten. İki ayrıt verildiyse şuraya da B diyelim. Alanı bulmak için. Şuraya da B diyelim. Alanı nasıl bulacağız? 2 çarpı 12 çarpı B, 5 çarpı B, 12 çarpı 5'in 324 olması gerekiyor. 2 ile 324 sadeleştirirsek 162 gelecek. 17B artı 60, 162, 17B 102. Her tarafı 17'ye böldüğümüzde B 6 gelmiş oldu. Tamam. Yükseklik zaten burası zaten ne olacak gene 5 olmak zorunda. O zaman hacim taban alanı 12 çarpı 6 yüksekliğim 5 bölü 3'ten sadeleştirmemizi yapalım. 24 kere 5'ten 120. Doğru cevap da B seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Ve 10. sınıf kitabının son sorusu. Yaklaşık olarak 5-5,5 ay sürdü kitabı bitirmemiz. Tabii ki bir tek kitap değil, 3 kitap neredeyse. 2 kitabımız 11 bitti. 10 da artık bitmiş oldu. Bir tek 9. sınıfı eklemeye devam edeceğiz. Bir ayrıtı 18 cm olan şekilde küpte B ve C ayrıtlarının orta noktalarıdır demiş. Buna göre PABC piramidin hacmi kaç santimetre küptür demiş. Bir ayrıtı 18 santimse burası 18, B ve C orta nokta ise burası 9, 9. Nereye taban aldığınız bir önemi yok. Bu üçgen piramit fark ettiyseniz. Hacim, ben buraya taban alıyorum. 18 çarpı 9 bölü 2 taban alanı çarpı yüksekliğim 9. Bir de 3'e bölmek için 1 bölü 3'e çarpmam lazım. Buradan sadeleştirme yaparsak bununla bu gitti 3, bununla bu gitti 9 ve 81 çarpı 3'ten 243 santimetre küp. Doğru cevap da D seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Evet, Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı 10. sınıf soru tipi bankasını bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım çözümlerimizi beğenmişsinizdir. Kanalımıza destek olursanız, videolarımızı beğenirseniz, abone olursanız da mutlu olurum. Hepinize iyi çalışmalar. Bay bay.